Arkadaşlar merhabalar. Bu videoda sizinle severek kullandığım, test ettiğim OM System OM5'ten bahsedeceğim. Çok güzel bir fotoğraf makinesi olmuş. Elbette artık biz günümüzde fotoğraf makinesi özelliklerinden çok video tarafını kullanıyoruz. Pek çok kişi, ben de onlardan birisiyim. Şu anda mesela OM1 ile çekiyorum yine OM sistemin ve videoları çekiyorum. Fotoğraf ne kadar çekiyorsun derseniz tartışılır. Elbette bu videoda size fotoğraf özelliklerinden de bahsedeceğim. Öncelikle hemen hızlı bir şekilde bu makinenin kimler için olduğundan biraz bahsedeyim. Çok genel kullanıma uygun hem video hem fotoğraf, seyahat, ofis içi kullanım, sarsıntı engellemesi çok güçlü vesaire, böyle güzel özellikleri var. İsterseniz bu öne çıkan özelliklerinden biraz bahsedeyim. Ardından teknik detaylarına gireceğim ve son olarak da farklı fonksiyonlarından, rakiplerinden ayrışan özelliklerinden bahsedeceğim. İlk önce yaklaşık 400 gramlık bir gövde ağırlığına sahibiz. Ondan biraz bahsedeyim. 400'ün biraz üstünde, yani şu haliyle 400 gramdan bahsediyoruz. Bu arada satın almak istediğinizde bunu ve bunu ayrı alıyorsunuz. Diğer makinelerde de böyle aslında. Kit olarak şu anda benim de test ettiğim üzerinde 12-45 mm'lik objektifte tercih edebilirsiniz. Çünkü her ikisi hafif, kullanışlı ve genel kullanımda aslında 4 diyafram değerine sahip sabit olarak ve 12-45 mm. Yani aslında bir iPhone gibi düşünürsek hem geniş açı hem de tele olarak kullanabiliyorsunuz. Yani ihtiyacınızı karşılayacak güzel bir objektif ve bu haliyle de gerçekten keyifli bir kullanıma sahip. Taşıması da çok kolay zaten. Şunu görüyorsunuz. Müthiş havalı, çok güzel gözüken bir tasarımda sahip. Şimdi hemen isterseniz biraz diğer özelliklerinden bahsedeyim. Ne dedik? Taşıması kolay. Bu önemli bir avantaj. Yanınızda çok rahat şekilde taşıyabiliyorsunuz. Çok şık bir görünüşe sahip ve dikkat çekmiyor çok fazla. Dolayısıyla böyle profesyonel değil de sanki öyle keyfi videolar çekiyormuş gibi algılanabilirsiniz. Bu özellikle çekim izni almanız gereken ortamlarda hızlı bir şekilde pratik gerilla çekimler yapmak isterseniz işinize yarayacak bir durum. OM5 hem fotoğraf için hem de video tarafında yeterli özelliklere sahip. Video tarafındaki özelliklerini birazdan anlatacağım. Fakat her iki kullanıma uygun olması burada önemli bir avantaj. Öte yandan gövdesi IP53 sertifikasına sahip. Yağmur, çamur gibi zorlu şartlarda kullanma imkanı sağlıyor bu da ve böylece yağmurda örneğin çekim yapıyorsanız hiç endişe etmeden devam edebiliyorsunuz. Bu müthiş bir konfor ve rakiplerinde bulunmayan bir özellik aslında. Burada ciddi manada ayrışıyor. Outdoor kullanım için çok iyi bir cihaz. Bu da ne anlama geliyor? Vlog çekiyorsanız veya fotoğrafçılık konusunda biraz da zorlu şartlarda çalışıyorsanız OM5 işinize yarayacak bir kamera. Tabii video tarafında da artık bir şeyler değişmeye başladı. Dikey format çıktı. Dikey çekim yaptığınızda da makine içerisinde bunu anlıyor ve siz telefonunuza veya bilgisayarınıza attığınızda tekrardan onu çevirme zahmetine katlanmıyorsunuz. İçerisinde dik şekilde konumlandırıyor. İçerisinde böyle bir özellik de bulunuyor. Bu da güzel bir özellik. Öte yandan çok sevdiğim bir detay. Bu makineyi kullanmak çok pratik.
Çok kararlı çalışıyor. Bunu da gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Özellikle rakiplerini de denemiş birisi olarak bunu söylüyorum. Netleme konusunda mesela şüphesiz çok güzel, kararlı çalışıyor. Aynı zamanda ısınma problemi yaşatmıyor. 4K 30 kare video kaydı yapabiliyor. Rakiplerinde 60 kare olanlar var yeni yeni, fakat işte 30 karede en azından ısınma problemi yaşamıyorsunuz. Diğer modellerde ısınıyor. Netlemesi bir yerden sonra yavaşlıyor veya blurlanmaya, bozulmaya başlıyor. Veya sarsıntı engellemesi çok iyi değil. Bu cihazda 7.5 stopa kadar sarsıntı engelleme var ki müthiş başarılı. 5 akslı görüntü sabitleme var. Yani aslında sensörü tutan bir gimbal var diyebiliriz. Zaten videolardan göreceksiniz detaylarda gerçekten çok iyi çalıştığını belirtebilirim. Bunlar aslında rakiplerinden öne çıkan özellikleri. Öte yandan yanında böyle bir kablo geliyor. Bu USB kablosu, bildiğimiz micro USB. Bu USB kabloyla yan tarafında bulunan porttan takıp bilgisayarınıza bağlıyorsunuz ve hemen hiçbir yazılım kullanmadan cihaza webcam gibi kullanabiliyorsunuz. Canlı yayın yapmak veya video konferanslar için müthiş bir özellik. Ben mesela arkamda kendi MacBook'umda denedim. MacBook'ta da çalışıyor ve çok iyi çalıştığını söyleyebilirim. Zoom'dan mesela açtım hemen kamerayı, webcam yerine bunu seçtim. Oldu bitti. Çok iyi çalışıyor. Öte yandan video çekimleri için en önemli şeylerden birisi de mikrofon çıkışıdır. Bakın burada mikrofon takabiliyorsunuz. Harici mikrofonları destekliyor. Sadece kulaklık çıkışı yok ama bu da zaten çoğu kişinin pek kullanmadığı bir özellik. Profesyonel biraz daha iyi bir video kamera amaçlı kullanmak için cihaz arıyorsanız OM1'e bakmanızı öneririm. Şu an benim yine kullandığım, çekim yaptığım kamera. Gelelim biraz teknik özellik tarafına. Hemen şöyle lensi çıkartıp tekrardan sensörü göstereyim. Burada gördüğünüz sensör 20 megapiksel çözünürlüğe sahip ve 4K 30 kare videolar çekebiliyorsunuz. Aynı zamanda Full HD 120 FPS yavaş çekim imkanı da bulunuyor ve içerisinde OM Log 400 diye adlandırdığımız log kayıt imkanı da bulunuyor. Bu da önemli bir özellik. Renk atmak isterseniz güzel bir esneklik sağlıyor. Eskiden bu cihazlarda video çekmek istediğinizde 29 dakikalık sınırlama vardı. Artık o da ortadan kalktı. Sınırsız kayıt yapabiliyorsunuz. Bu da video çekenler için çok önemli bir avantaj. Görüyorsunuz kameranın üzerinde pek çok tuş var. Şu arka tarafını da göstereyim. Bu tuşlarla kontrolünü çok iyi gerçekleştirebiliyorsunuz. Belli başlı tuşlara kendiniz fonksiyonlar atayabiliyorsunuz. Kısa yollarla hızlı şekilde kontrol edebiliyorsunuz. Olympus menü işini gerçekten güzel yapıyor. Bir alıştıktan sonra çok rahat kullanmaya devam ediyorsunuz. Çok kararlı çalışan bir makine olduğu için de ben gerçekten çok memnun kaldım. Özellikle bu boyutlarıyla yanınızda taşımak inanılmaz keyifli.
Şimdi biraz da farklı özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Şurada bir tekerlek var bakın. Bu tekerlek üzerine modları görüyorsunuz. Burada SCN ve Art gibi modlar var. Aynı zamanda B modu var vesaire. Şimdi burada farklı özellikler var. İşte Art tarafında sanatsal farklı efektler kullanabiliyorsunuz. Onlarla ilgili çektiğim örnekleri de paylaşırım. Biraz daha böyle genel bir kullanıcı için işe yarayacak özellikler. Fakat B modu var mesela. Burada da Live Composite dediğimiz bulb modu diye geçiyor aslında. Uzun pozlama fotoğraflar çekmek istediğinizde ihtiyacınızı görecek bir özellik. Live Composite de aslında bu işi uzun pozlama fotoğraf çekmeyi kolaylaştıran bir fonksiyon. Ne anlama geliyor? Siz bir fotoğraf çekmek istediğinizde uzun pozlama fotoğraf, burada yıldız pozlama, ışık pozlama veya havai fişek fotoğrafları çekmek gibi durumlarda ışık hareketlerini uzun uzun saniyelerce fotoğraflamak istediğinizde, mesela siz bir yıldız pozlama yapmak istediğinizde şöyle bir 30 saniye fotoğraf yapsanız güzel bir yıldız yakalayabiliyorsunuz. Daha uzun sürelerde yapmak mümkün elbette. Fakat bunu normal bir şekilde yapmak epey zahmetli oluyor. Ekranda göremiyorsunuz vesaire. Burada işte Olympus bu işi çözüyor. Çok güzel çalışıyor ve çok iyi bir fonksiyon bu Live Composite özelliği. Aynı zamanda yüksek çözünürlüklü çekim yapabiliyor. Şimdi bu makine 20 megapiksel çözünürlüğe sahip dedik. Fakat siz 20 megapikselin üzerinde fotoğraflar elde edebiliyorsunuz. Bunu nasıl başarıyor? İçerisinde 5 eksenli sabitlemeye sahip bir sensör olduğundan bahsettim. İşte bu sensörü hareket ettirerek toplamda elde çekimde 50 megapiksellik fotoğraflar elde edebiliyorsunuz. Tripoda sabitleyip çekerseniz de 80 megapiksellik fotoğraflar elde edebiliyorsunuz. Bu da çok yine iyi bir özellik çünkü bazen yüksek megapikselli işte büyük baskılar için veya croplamak için fotoğraflar gerekebiliyor. İşte o durumlarda hele ki elde 50 megapiksellik fotoğraf çekebilmek çok önemli bir avantaj. İşte bu nereden geliyor? 5 akslı görüntü sabitlemeden. Çünkü siz bir fotoğraf çekeceksiniz düşünün. Farklı kareleri birleştirerek çekiyor ve bu esnada görüntünün silikleşmemesi lazım. İşte onu da sabitlemeyle sağlıyor. Yani içerisinde ciddi bir teknoloji, ciddi bir donanım var. Öte yandan 80 megapikselde tripodla çekebildiğinizi söyledik. Live ND var. ND filtre ND16 olarak söyleyebiliriz. Ve burada da aslında siz patlak bir ışıkta video çekiyor, fotoğraf çekiyorsanız biraz daha ND16 filtresiyle aslında güneş gözlüğü geçirmiş gibi yapıyor ve böylelikle daha güzel fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Daha uzun enstantane süreleriyle fotoğraflar yakalama imkanı sağlıyor. Daha doğal, daha güzel görünen görüntüler elde edebiliyorsunuz. Bu makineyi tercih eden kullanıcıların bir bölümü de aslında çok önemli bir sebepten dolayı tercih ediyor veya daha önceki Olympus EM5 modellerini tercih edenler diyelim.
O da Focus Stacking. Bu özellik de müthiş bir özellik. Nasıl çalışıyor? İçerisinde bu makineyle makro fotoğraflar çekmek istediğinizde veya farklı bir makineyle de fotoğrafı netlediğinizde, mesela bir lens kapağı çektim ben. Lens kapağını netlediğinizde öndeki S yazısı net çıkarken sondaki O yazısı silik çıkabiliyor. Bu da siz özellikle bir mücevher, saat, böyle minik objeleri fotoğraflıyorsanız büyük bir problem. Çünkü ürünün her yeri gözükmüyor. İşte bunu çözmek için kendi içerisinde yazılım birden fazla fotoğraf çekiyor, farklı alanları netleyerek ve ortaya tamamı net bir fotoğraf çıkıyor. Çok başarılı çalışan bir özellik daha, işi cidden manada kolaylaştırıyor. Şöyle toparlayacak olursak, şimdi video tarafı benim için bu makinede öncelik. Video tarafında gerçekten çok iyi çalışan, çok kararlı çalışan bir cihazdan bahsediyorum. Özellikle rakiplerinden neler farklı? Isınmıyor, sarsıntı engellemesi çok başarılı, netleme kabiliyeti çok başarılı, çok iyi şekilde netliyor. Bakın bu en önemli şey netleme, çünkü rakip modelleri de denemiş birisi olarak söylüyorum. Sürekli oynayan, sürekli işte yüzünüzü çekiyorsunuz diyelim yürürken, yüzünüzden gidiyor arka tarafı netliyor falan. Böyle şeylerle uğraşmıyorsunuz. Böyle şeyler yaşamıyorsunuz. Çok net şekilde, kararlı şekilde sizi netlemeye devam ediyor. Isınma gibi bir problem olmadığı için de bu kararlılıkta uzun süre çekimlerde farklı bir deneyim elde etmiyorsunuz. Her zaman iyi çalışıyor. Aslında Olympus'un da özelliği bence bu. Yani çok iddialı özellikler sunmuyor. Mesela 4K 30 kare çekim yapabiliyorsunuz. 60'ı olmamasını eleştirebiliriz belki. Fakat 60'ı koyunca ısınacağı için, deneyim olumsuz olacağı için buraya bunu eklememişler bence. İlerleyen modellerde gelir mi? Elbette teknolojinin gelişmesiyle o da gelecektir diye tahmin ediyorum. Fotoğraf tarafına gelirsek de az önce saydığım bu 4 özellik en ayrıştırıcı detayları bence. Elbette farklı özellikleri de var. İçerisinde menüsünde kurcalaya kurcalaya zaten siz de aa böyle bir şey daha mı varmış diyebilirsiniz. Peki Selman, samimiyetle bu makineyi bize önerir misin derseniz kesinlikle öneririm. Çünkü burada aslında uzun yıllar kullanabileceğiniz, elinize aldıktan sonra ya bunda bir problem var demeden gerçekten kullanabileceğiniz bir makine ortaya çıkmış. Olympus'un OM sistemin. Bu arada hemen şuna da detay açıklık getireyim. Burada görüyorsunuz OM Sistem yazıyor. Artık markanın adı OM Sistem. Eskiden Olympus markası vardı. Olympus'un görüntüleme tarafı, fotoğraf makineleri, dürbünler artık OM Sistem markası adı altında farklı bir gruba devroldu ve iyi mi oldu derseniz bence iyi oldu. Çünkü yazılım teknoloji tarafında daha iyi yenilikler, gelişmeler görmeye başladık. Daha da iyi olacaktır eminim OM Sistem tarafı. Artık yani burada OM Sistem ismini göreceğiz. Bunu belirtmiş olayım. Ve hani şöyle söyleyebiliriz. Olympus'tan da gelen gelenekle gerçekten müşteriyi memnun edecek, uzun yıllar kullanmanızı sağlayacak bir cihaz. Bu arada pil ömründen bahsetmedim. Şöyle alt tarafında pil yuvası var. Buradaki pil ufak görünse de iyi bir deneyim sunuyor doğrusunu söylemek gerekirse. Ben yeterli bir pil ömrüne sahip olduğunu düşünüyorum.
Elbette yanınızda bir yedek pil daha taşımanızı öneririm. Şarj aleti çıkmıyor bu arada artık bunlardan kutudan. Çünkü USB ile şarj edebiliyorsunuz. Haricen bunları satın almanız gerekiyor. Fakat üçüncü parti alternatifler var. Onlara da göz atabilirsiniz. İkinci bir yedek pille özellikle uzun video çekimleri yapıyorsanız, fotoğraf çekimleri yapıyorsanız ihtiyacınızı görecektir diye düşünüyorum. En önemli avantajlarından birisi daha yine bu arada kullanışlılığı çok ciddi manada etkiliyor. Bakın, kart yuvası yan tarafta. Pil yuvasından bağımsız. Bu niye bir avantaj? Siz video çekerken veya fotoğrafta yine tripod kullanırken bakın burada tripod vidası var. Buraya plate takıyorsunuz. Bu plate de bu kapağın açılmasını engelliyor veya orada vida oluyor. Plate'i tripod'dan sökmeden orayı açamıyorsunuz. İşte bu da ciddi manada sıkıntı yaşatan bir durum. Bu ise kamerayı tripod'dan çıkartmadan veya plate'ten çıkartmadan bir hatta iki aşamalı zorluğu ortadan kaldırıyor. Direkt buradan çekip alabiliyorsunuz kartınızı. Gerçekten kullanabilir çok önemli bir avantaj. Bazı modellerde çünkü halen de alttan çıkartmanız gerekiyor. Bunu çözmüşler. Evet, bu videoda size OM System OM5'ten bahsettim. Çok güzel bir makine. Almayı düşünüyorsanız özellikle Olympus tarafının çok güzel lens seçenekleri, yine suya toza dayanıklı lensleriyle, ki bu lens de öyle aslında 12-45 mm tercih edebileceğiniz çok güzel bir makine ortaya çıkmış. Uzun yıllar kullanabilirsiniz ve gerçekten farklı amaçlarla kullanımda her görevi iyi yerine getiren bir model. Çok iddialı özelliklere sahip değil belki. Dediğim gibi 4K 60 kare iddiası sunmuyor. 6K iddiası sunmuyor belki. Fakat sahip olduğu özellikleri çok iyi karşılayan bir cihaz. En önemlisi de bence bu. Yani aslında Apple tarafında da yıllarca bunu konuşmadık mı? iPhone'lara Android'deki özellikler çok geç geliyor. Ya bundan 5 sene önce benim Android telefonumda bu özellik vardı dediğimiz şeyler iPhone'a geç geliyordu. Bunun sebebi de aslında Apple kararlı çalışmadığı sürece bir özelliği vermiyordu. İşte aslında Olympus'ta, OM sistemde bunu şiar edinmiş ve ortaya böyle güzel bir makine çıkmış. Evet arkadaşlar, bu videoda size OM5'ten bahsettim. Açıklama kısmına linkini ekleyeceğim. Hem makinenin hem de lensin linkine oradan göz atabilirsiniz. Bu arada Olympus'un zaman zaman değişkenlik gösterebilir ama iade kampanyaları var. Siz kamerayı, lensi satın alıyorsunuz. Sonra sizin hesabınıza belli bir miktarı iade geliyor. Çok güzel bir özellik, çok güzel bir kampanya. Ciddi de bir indirim bu arada. Açıklama kısmına onun detayını da eklerim. Oradan kendiniz de göz atabilirsiniz. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın.